Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hmm, D V D ROM nasıl çalışır ve C D ROM. Bu C D de okuyor, D V D de yazıyor. İlk önce arkada iki tane şey var. Bir tanesi data kablosu, bir tanesi güç kablosu. İkisi de U S B'den. Şimdi açalım. Şöyle açılıyor. Burada böyle döner motoru var. Burada da optik okuyucusu var. Mesela bende şöyle bir tane C D var. Hmm. Şimdi ben bunu takıyorum. Şöyle dönüyor. Taktık. Ay takamadım. Hı. Taktık. Evet, şu an çalışıyor. Bakın arkadaşlar, okudu. Şimdi buna girmek için bu bilgisayara geliyoruz. Şuna iki kere tıklıyorsunuz. Burada şurada görmesi lazım. Ben girdim. Evet, bu hala. Bu kullanılmadığı zamanlarda kendini durduruyor. Bakın açıldı. De bunun içinde bu neyse. Şimdi bir de D V D takalım. Şunu çıkarttık. Eğer şuradaki şu tuş bozulursa şurada bir tane delik var. Bu deliğe şöyle telefon iğnesi var. Bunu sokuyorsunuz. Şöyle. Hop, serbest bırakıyor. Şimdi de D V D takalım. Şurada benim bir tane bakın D V D. Bu G T A dört. Şöyle. Şöyle. Açtık. Şimdi ben bunu içine takacağım. Bir dakika. Evet, kontrol ediyorsunuz şöyle dönüyor mu dönmüyor mu diye. Ben şu an kontrol ettim. Şöyle düz bir şekilde yerleştiriyorsunuz. Sonra bunu ben kapatamadım. Heh. Bu arada biz bunu hepsi buradan aldık. yedi yüz lira falan. yedi yüz lira verdik.
Şu an çalışıyor. Hatta sesini de dinleteyim. Evet, bilgisayarımızda geldi G T A disk. Bu arada eğer e, içinde bir şey yoksa, mesela ben şu an bastım tuşuna, böyle görünüyor. C D takarsanız C D yazacak. Ben taktım yine tekrar. Bakın. Zaten D V D'yi çıkarttığınızda C D ve D V D okuyucuyu çıkarttığınızda bu yok gidecek. Benimki şu an okuyor. Bakın. Ee, ama ama işte G T A dört eğer C D'den yükleyecekseniz bilgisayarınızı Windows sekize düşürmeniz lazım. Yoksa açılmıyor. Benimki Windows on. Mesela açılmıyor. Bakın göstereyim. Bakın şimdi. G T A dört takılı. Ben basıyorum. Bakın şimdi. Evet diyorum. Bakın şimdi açmayacak. Bakın açılmıyor. Açılmıyor. Evet, bu tarz videolar için beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bunu da çıkarayım bari. Bunu da çıkarayım bari. Tekrar kutusunu koyalım. Ve kapanış.